Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Hamza. Dün de çektiğim Minecraft nasıl ücretsiz yüklenir videosuna bana abone olup görebilirsiniz. Bugün size nasıl mod yüklenir, söz verdiğim gibi nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Bakın bu var. Tamam mı? Bir de bu var. Bunların isimlerini siz alttan bakın. Mesela şu. Şunun ismini şuradan görüyorsunuzdur herhalde. Onları yazın oraya. Hatta direkt ben mod yazdan <clears throat> mod yazsanız da çıkar. Bunları yüklediniz diyelim. O bu arada Play Store'dan yükleniyor. Şey, e, ben dün göstermiştim size, benim karakterim vardı bir tane. Onlar var. Mesela bakın şu altlarda şu arada yazıyor karakterler. Onu tıklayın. Bu en çok karakter yüklemeye yarıyor. Mesela bakın burada o şeyler var, canavarlar var. Şöyle kızlar var. Erkeklere özel var. Böyle çok güzel erkek skinleri var mesela. Burada yine karakter var. Böyle farklı farklı. Ee, burada kahramanlar var. Heh, oyun oyunlar. Ben oyunlarda şunu kullanıyorum. Bu çok güzel. Benim hayran olduğum bir adam da var. Adı Mavi Slime. Arkadaşlar sesim birazcık kısılıyor çünkü üşütmüşüm. Bunu da böyle yükleyebilirsiniz mesela bakın. Cilt yükle, ona tıkla, olmazsa bakın buna tıklıyoruz, tamam mı? İzin ver, izin verme. Siz bunu yaparsınız. Siz onu yapabilirsiniz. Burada kamuflaj hayvan var. Tatlı. Askeri var. Böyle farklı farklı robot var. Kamuflaj. Onlar var. Mesela chest gibi olan da var. Evet. Heh. Böyle şuna tıklamayın Allah aşkına. Reklam veriyor ya birazcık. İnsan siniri bozuluyor. Neyse. Burada da böyle kamuflajlar var. Az önce size gösterdim. Heh, şimdi nasıl e, ev modu falan o yüklenir onu göstereyim size. Addons. Mesela addons. Burada böyle aşağılara inebilirsiniz. Bakın. Heh. Şu altta şey var. Şu altlarda görmüş olduğunuz şeyler var. Burada bakın Multi Shader, House, Fortnite, Lucky Block gibi e, skin shader ama bundaki skinler fazla çalışmıyor. E, şimdi buraya yazın. Ben ev modu yüklemek istiyorum mesela. House.
Bakın hemen geldi. Bu da böyle güzeldir. Bak mesela ben bunu yüklemiştim. Böyle karmaşık bir şeye benzese de karmaşık bir şey değil. Çok tatlı. Böyle bazı yerlerde gizli şeyler var. Onu söylemek de şimdi yanlış olur. Şu şöyle gidin. Siz bulursunuz. Adam buradan yol çekmiş. Cave House. Bu da çok güzeldir. Ben yine bunu yüklemiştim bir ara. Bu da güzel. Böyle get'e basın mesela bak. Şuna bastık ya. Download Watch var. Ona basın. Sonra orada yine oka basıyorsunuz. Böyle mavi, bu mavi oluyor. Sonra oradan oka basıyorsunuz. Ee, sonra sizi direkt Minecraft'a atıyor. Orada birazcık bekleyin. Ee, şeye girin. Dünyalara girin. Oraya gelmiş oluyor zaten. Arkadaşlar bana da birazcık destek olabilir misiniz? Ben her gün her gün video atmaya çalışıyorum. Çünkü Minecraft'la ilgili bilmediğiniz çok şey var. Ee, şimdi ben bunları size gösterdim. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ki ben de daha fazla böyle bu tarz videolar çekebileyim. İsterseniz bir gün Brawl Stars yükleyip mesela P U B G yükleyip onu da oynayabiliriz. P U B G hakkında size bazı şeyler de gösterebilirim. Ben P U B G'de oynuyordum eskiden. Şimdi arkadaşlar benim misafirim gelecek. Ben o misafiri ağırlamam lazım. Sabah saat erken. Ee, iyi günler, iyi seyirler. İnşallah güzel güzel Minecraft'ınıza mod yüklersiniz. Ee, güle güle.